Baştan baştan baştan.
Kalemi var, elmam var. Ah! Elma kalem. Kalemi var, ananası var. Ah! Ananas kalem. Elma kalem. Ananas kalem. Ah!
Kalem, ananas, elma, kalem.
Elma kalem.
Dur dur, şovumuzu da yapalım.
Hadi.
Bir sonraki maddemiz oyun Sevgilim gibi davranır mısın?
Bir de zıpla yukarıya.
Oyun konsoluna sevgilim gibi davranmayı çok isterim. Yani hayatımda en çok sevdiğim şey falan bu olabilir yani.
Geldi bir daha bir daha.
Ben de tam ne yapsam diyordum ve oyun konsoluna sevgilim gibi davranmak. Kalem. Kalemim
Var, elmam var. Ah! Elma kalem. Kalemi var, ananası var. Ah! Ananas kalem. Elma kalem. Ananas kalem. Ah!
Kalem, ananas, elma, kalem. Kalem, ananas, elma, kalem.
Bir sonraki maddemiz oyun konsoluna sevgilin gibi davranır mısın? Oyun konsoluna sevgilim gibi davranmayı
Aferin.
Şuna değecektim ya.
Baba.
Yani hayatımda en çok sevdiğim şey falan bu olabilir.